Bugün çok ezik hissettiğim bir gündü. O yüzden bir şeyler yapayım ya da yapmayayım dedim. Çünkü bir şey yapmadan da olabilir. Yani biraz bezdim galiba Eskişehir'de olmaktan. Burada olmanın bazen o kadar çok evde kalıyorum ki neden evde ve tek başıma ve neden bu kadar tek başıma kaldığımı sorguluyorum. Yani bana göre hani tek başına olmamak bazen şey gibi. Yani tek başına olmak başarısızlık gibi geliyor galiba. Ve o kadar çok tek başına vakit geçiriyorum ki bazen. Yani hani o bana çok şey gibi, üzücü geliyor. Ama halbuki çok da kafam kalabalık olunca da ay tek başıma kalsam da bir şeyler yapsam, bulaşık yıkayıp yer silsem falan diyorum. O yüzden e, sanki bu sefer kendim tek başıma olmak istemiyormuşum gibi evde temizlik falan yapayım dedim. Çünkü şey böyle hani havalı hissediyordum. İşte çok işim var, çok meşgulüm, temizlik yapacak vaktim yok falan diye düşünüyordum. Bu sefer sanki kendim yaratmışım gibi olsun istedim galiba. Biraz böyle Eskişehir'de kala kalmış gibi hissediyorum kendimi ama aslında bunu ben istemiştim. Diğer taraftan da Eskişehir kala kalmak için çok kötü bir yer değil. Bazen böyle dışarı çıkıp geziyorum. Çok da iyi, güzel bir yer. Çünkü daha önce nerelerde yaşadığımı göstersem <laughs> Eskişehir onlar için de çok güzel bir yer olarak kalabilir. Belki bir gün şey yaparım. Şimdiye kadar yaşadığım bütün mahalleleri Google Maps'ten peş peşe koyarım. Yani çoğunu hatırlamıyorum bu arada. Silmişim. Bu da bu arada şey gibi. Çoğunu hatırla... Bazı durumlarda e, gerçekten hatırlamıyorum birçok detayı ve birisi bana ortak bir anımızdan bahsettiğinde şey gibi hissediyorum. Hani sanki o bir rüyasını görmüş, benim rüyasında beni de görmüş ve onu anlatıyor gibi hissediyorum. Dolayısıyla hoşuma gidiyor ama aslında ben de <laughs> oradaydım ve asla hatırlamıyorum. Bazen de şey gibi böyle bir joker kartı gibi birçok şey yalana başvurmuyorumdur inşallah diye düşünüyorum ama bazen herhalde ay o konuda konuşmak istemiyorsam hiç hatırlamıyorum ya dediğim oluyor. Ama gerçi yüzde doksan hatırlamıyorum bu arada. Konuşmalı, videolu bir şeyler yapmak istedim. YouTube çok iyi şey olacakmış, popüler <laughs> olacakmış. on sene sonra gelen YouTube isteği. Ama bu arada şey hatırlıyorum ya, hani YouTube o zaman var mıydı? İş olarak yapılmıyordu muhtemelen, yeni yeni zamanlarıydı ama ben böyle çok video edit yapıyordum. Yani ilk bilgisayarımı aldığım zaman falan. Hani programları kurcalarken hatırlıyorum böyle işte Derinle dolma yaparken çekip bunu böyle stop motion'lara boğmuştum videoyu. Bütün yani o zaman ne, ne Final Cut mı var ne var ya da daha da Media Maker falan tarzı bir program herhalde. Bütün efektleri kullanıp böyle videolar editlerdim. Hindistan <laughs> dizisi gibi. Çok yağmur yağdı bugün. Şey düşündüm. Yani yine de çıkayım böyle. Ne zamandır yağmur yağmıyordu. İşte bir Eskişehir'in yağmurlu sonbahar havası güzel olur falan diye düşündüm. Güzeldi de bu arada. Biraz fazla ıslandım ama em, şey düşündüm. Gerçekten böyle hani Eskişehir'de biraz daha kalacağımı bilsem, emin olsam burada kalmaktan. Böyle bir hep bir mekan açma hayalim vardı. Ya böyle yani atölye gibi ama işte böyle etkinlikler olsun, sürekli insanlar gelip gitsin, iş yapan insanlar her alanda. Herkes istediği gibi kullansın isterdim. Hatta şey böyle böyle bazen hayal hayal kurma hallerim depreştiğinde şey yapıyorum. İşte şurası şöyle olsun, burası böyle olsun diye. Mesela aklıma şey geldi. Böyle bir yer olsa, açacak olsam kesinlikle e, önündeki vitrine kamera koyardım. Ve onu canlı yayın olarak YouTube'dan yayınlardım yedi yirmi dört. Ve o bir talent show'a dönebilirdi. Hani insanlar oylama yapsın, bir şey yapsın, bilmiyorum hediye verelim ya da onlara özel etkinlik açalım, bilmiyorum. Düşünsenize şey böyle geliyorlar işte. Kesin yasal yasal olmayabilir bu bu arada ama yani işte hayal. Ee, insanlar geliyor böyle işte dansını ediyor, işte fotoğrafını gösteriyor. Bilmem şey bile olabilir mesela işte en iyi ayrılık S M S'ini de gösterebilir kameraya. Hiç önemli değil. Herhangi bir talent show yani. İyi şeyler için kullanılır diye düşünüyorum. <laughs> O kadar e, inancım kalmadı demem de böyle ne tam he, he- eskiden çok hevesli bir insan olduğum için şu anki e, ortalama hevesim bile çok hevessiz geliyor bana diyebilirim. Bilmiyorum mesela kıyafetler falan şu anda böyle yığın yığın kıyafet var içeride ve onları katlamak istiyorum. Ama o ayrıca bir etkinlik benim için yani o sürede izleyebileceğim, dinleyebileceğim bir şey olması lazım. Çok uzun sürüyor ya çünkü. Aşırı da kıyafetim yok ama yoruluyorum onları yaparken ya da çok yapmışken hepsi düzenli olsun istediğim için hepsini indir kaldır derken Uzun sürüyor. Bu aralar o kadar çok ya hep izliyordum bu arada yıllardır yani hani ilk dizilerle falan başlamışımdır herhalde. Sonra işte podcastler bir şeyler sürekli birileri bıt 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 konuşuyor olsun istiyorum galiba. Şimdi de şeye başladım. Neydi ya? Yılan hikayesine başladım. E, yani hani bitireceğim <laughs> neredeyse bu arada çok çok ilerledim. Ve orada şey e, şeyi fark ettim. Yani İstanbul'da yaşadığımız yere çok yakın bir yerde çekiliyormuş. Onu fark ettim. Çocukken fark etmemiştim tabii ki bilmediğim için. Tabii e, arada böyle yirmi sene falan olduğu için çok değişmiş halde sokaklar filan. Enteresan geldi, hoşuma gitti. Tabii şimdi oralar eskiden hani Beyoğlu'nda nasıldı? Kiralar öyle değildir diye tahmin ediyorum o dönem. Bir de zaten daha da böyle şey gözüküyor işte o Galatasaray Lisesi'nin o taraflar biraz daha böyle izbe görünüyor evler falan. Şimdi öyle değil çok da, hatta onu o çekilen Mimoza apartmanı yazıyor kapıda işte. Orası bayağı şık bir otel oldu. Sonradan mı oldu? O zaman da mı öyleydi acaba? Hiçbir fikrim yok. Tam bir apartman gibi duruyor dizide. Çok fazla aksiyon, o kadar koşuyorlarmış ki inanamadım yani. Çok koşuluyormuş dizide. O kadarını ben izleyemiyorum ki yani. Hani böyle dizinin yarısında konuşuluyorsa yarısında sadece aksiyon müziği ve koşmalar, pata pata ayaklar, silah, çok silah var bir de. Bir de mesela ilk bölümü izlediğimde şoka girdim çünkü o kadar egzajeri şeyler var ki yani çocukların izlemesi için asla uygun değil ve böyle hani e, şakalar falan tamam hani güzel güzel şeyler var. Ee, çok kötü olmuyorsun, böyle ölecek gibi hissetmiyorsun kendini ama yani konuşulan konular ve yapılan şakalar çok sert geldi bana açıkçası ve çok fazla silah gördüm. Hoş hoş hoşlanmıyorum silah görmekten. Hoş değil. Ondan sonra ay bunlar bunların hepsiyle konular biter sanıyordum ama hemen hepsi bitti yani. Şimdi buraya kadar kaydettiğim sesi biraz dinleyeyim dedim. Böyle yine tabii ki edit yapmam gerekecek. Ee, ığlayıp durmuşum, uzun bir süre sessiz kalmışım filan. Bunlar çok normal. İlk yap, ilk bunu denediğimde kendimi alıştırmaya çalıştığımda böyle hani o kadar geriliyordum ki böyle kekelemeler, şeyler <clears throat> tuhaf geliyordu. Artık o kadar tuhaf gelmiyor tabii ki ama şeye erişmek istiyorum böyle hani gerçekten o boşlukları hiç söylemeyen insanlar kadar yani Praktik etmek istiyorum. <laughs> Practice etmek istiyorum, böyle kendimi şey yapayım, hani bıt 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 konuşabilen tam bir profesyonel gibi olmak istiyorum. Bu arada ben diksiyon kursuna da gittim. Çok kısa sürmüştü. Bir iki ay falandı ama yine de e, var. Enteresan bir şekilde bir şey yani daha çok genel kültürü öğrendim <laughs> bu arada. Konuşmayı çok öğrendiğimi düşünmüyorum. Şeyi öğrendim mesela, onu hiç unutmuyorum. E, bayağı kelimesinin konuşma dilinde çok kullanılmasına çok karşıydı hocamız. Ve bayağı kelimesine çok anlamında kullanılmasının çok yanlış olduğunu söylerdi. Mesela işte nasıl, bunu beğendim? Aa, bayağı beğendim. Hani oradaki bayağı artık şeye dönüşmüş gibi. Ee, bayağının kötü bir anlamının anlamının olduğunu unutmuşuz filan derdi. Onu hatırlıyorum. Mesela onu daha az kullanmaya başladım o sayede. Ama hani başka öğrenip de kullandığım şeyler var mı? Hiç hatırlamıyorum. Sonrasında benim en çok kullandığım böyle o bağlama kelimesi ne acaba? Bulurum onu bir şekilde. Sonrasında olabilir. <laughs> Onu çok kullanıyorum. Sonrasında ben de şöyle demiştim ve de öyle olmuştu. Bayağı beğenmiştik, eğlenmiştik bayağı. Neyse. Ee, şimdi bugün küçük küçük videolar çektim. Ee, aslında hile yapıp geçmişten biriktirdiğim videoları da buna koymak isterdim. Daha güzel görünsün, daha eğlenceli olsun diye. Ama dedim ki hayır, şey yapmayacağım, e, aldatmaca yok. Sadece bugün içinde çektiğim videoları koyacağım dedim. Çünkü böyle bir enerjisi olsun istiyorum yani. Tamam mı? Daha e, yani kendi içinde ekonomik çözümler bulmaya çok em, teşne bir zihnim var galiba. Her şeyin shortcut'ını bulmaya çalışıyorum filan. Bu hoş bir şey değil bu arada. Ama mesela e, böyle beş yılı harcadıysam kısa yollar bulup e, bir şeyleri hızlıca oldurmaya çalışırken beş yıl harcadıysam ve işe yaramadıysa eminim bir beş yılda kazanırım ileride diye düşünüyorum. <laughs> O da küçük bir avuntu. Çünkü hmm, neden bunu söyledim? Çünkü e, bir gün içinde küçük küçük videolar çekip o günle ilgili böyle günlük tutma içeriği yapmak çok hoşuma gider diye düşündüm. Hatta tekrar günlük yazmaya da başlayacağım bugün sanırım.
Umarım bu hevesim yarın akşam da devam eder. Yani her gün her gün tutmak değil bu arada amacım ama gerçekten şeyi istiyorum ya. Böyle bugünleri kayıt altına almak istiyorum. Çok bir şey olduğundan değil de. Ya ne bileyim, çocuğum falan olursa göstermek isterim yani. Çünkü o bu zamanları merak edebilir gibi geldi bana. Enteresan dönemlerden geçiyoruz yani. Hani bunları yazmak isterim. Ve yani bilmiyorum ki. Ya bu arada yani insanlara böyle bakıyorum, kırk beş elli yaşındaki insanlar gayet enerjikler, çok böyle hayatın içindeler. Hatta şu anda hayatı onlar yaşıyor muhtemelen. Yani yirmi ve otuz yaşlarındaki <laughs> insanlara nazaran çok daha dolu dolu yaşıyorlar. O zaman şey gibi hissetmeme gerek yok herhalde. Ya işte gençliğimin son yılı falan gibi hissetmeme gerek yok herhalde. Bilmiyorum. Ay. Ben de özlerim bugünleri muhtemelen. İnsan insan böyle bir şey işte. Çok sıkılmana rağmen özleyecek bir şeyler bulursun yani her günden. O yüzden böyle bazen şey yapmaya çalışıyorum. Böyle tuhaf saatlerde, gece ya da sabah ya da bazen öğlen. Böyle durup böyle her şeye iyice bakmaya çalışıyorum. Hani iyice hatırlayayım bugünleri der gibi ve böylelikle hatırladığım birkaç an var mesela. Detay vermek istemesem de çok böyle hani uzun uzun bakıp her şeyi kaydetmeye çalıştığımı hatırlıyorum bazı anlardan. Onun dışındaki her şeyi silmişim. <laughs> O kadar sıkmışım ki kendimi o anı hatırlayacağım diye. Çoğu şey hatırlamıyorum. Çok enteresan. Em, mesela şey isterdim. Şimdi otuz yaşından sonra, otuz beşten sonra, otuz beşten sonra film falan çekmek isterim mesela. Konusunu bilmiyorum. Milyonlarca hikayelerden bir tanesini çekerim işte. Reklam çekmek ister miydim? Çok absürt reklamlar çekmek isterdim mesela. Satın almasınlar, önemli değil. <laughs> Çok absürt reklamlar. Aklıma bir tane şey geldi mesela. Bu panda dondurma olan değil de, o da mı dondurma ya da donmuş gıda mıydı hatırlamıyorum. Panda diye bir markanın böyle panda kostümü giyili bir tane adam. Bak, dünyanın en kötü anlatmasını yapayım mı? Hadi bakalım. Talent show.
Panda kostümünü giydirilmiş bir adam var. Bu iş için işe başlıyor. <laughs> Kayboldum bir dakika. Reklamda işte panda kostümü giymiş. Ya neyse, böyle deyince şeyi kaçıyor şimdi. Panda kostümü giymiş tabii ki adam ama bu hani e, şey, şimdi sonuçta bunu şey gözünden anlatmaya çalışıyorum. E, şimdi bir reklamcıyım ben şu anda diye düşünelim. Reklam çekeceğim ve orada bir listemiz var, tamam mı? Harcanacak paranın nerelere gideceği kalemler yazıyor orada. Bir tane panda kostümü yazıyor. Bir tane adam yazıyor. Bir tane market ve panda ürünleri. Ve işte birkaç tane figürasyon var ama yani hani onlar da figürasyon olarak geçiyor. <laughs> Böyle bir liste var. Onun, onun için anlatıyorum. Reklamdan olduğuna gelirsek işte e, markete geliyorlar. Tam böyle panda ve yanında başka bir ürün var. Mesela onun yanına gidiyor kişi ya da çocuk annesine diyor ki bana bunu al diyor. O sırada panda kostümü giymiş insan gelip her şeyi dağıtıyor ve onun ürünü almadıkları için sinirleniyor ve ağlamaya başlıyor. Yerlere yatıyor falan. üç beş saniyelik bir video baktığın zaman. Ve o, yani benle mezara gelecek bir video ama <laughs> asla unutmuyorum bunu mesela. Böyle aşırı absürt ve tuhaf reklamlar çekmek isterdim. Belki o günler yeniden gelir bu arada. Ee, nasıl gelebilir o günler geri? Ee, hiçbir fikrim yok. Hani şey falan da olabilir tabii ki. E, medeniyet çöker ve tekrardan televizyon icat edilir falan filan. Öyle şeyler de olabilir. Hani A I falan hiç olmaz. A I yasaklanırsa. Ondan sonra ya da bilmiyorum, A I ile alakalı çok absürt şeyler olmaya başlarsa, kontrolden çıkan şeyler olmaya başlarsa ve hepsi bir şekilde imha edilirse falan olabilir. Ya da şey olabilir mesela, herkes işte bu gözlükten falan takmaya başlar ve o zaman biz de şey yaparız. Bir avuç insan olarak absürt video izleriz sürekli ve yenilerini çektirtirler. Bilmiyorum, bana şey gibi geliyor. Mesela çoğu insan em, en iyi işlerini para kazanmak için yapmıyor aslında. Evet, parası çoktan olmuş oluyor ya da işte old money oluyor, bir şey oluyor. Vizyonu var ve isteği var. İstek o kadar önemli ki bazen böyle isteğimi kaybettiğimde hani çok çok üzülüyorum yani. İsteksizlik en en kötüsü. Hiçbir şey istememek. Ve bu hani sadece spiritüel, ay ne spiritüel şey değil, psikolojik bir şey de değil yani. Bence bu hormonlarla falan filan da alakalı <laughs> bence.
İstek is, yani hayata karşı o işte libido istemek, motivasyon diyelim. Böyle düşünüyorum. Yılan hikayesinin e, hikayesini hatırlıyor musunuz? Ben size hat- anlatayım, unutmuşsunuzdur bu arada. Yılan hikayesini bu arada hep şey diyordum işte. Aa bak şimdi şöyle bir şey oldu. Ben bu diziyi iz- izlemeye başladım. Hani bir bakayım neydi bunun konusu ya, hatırlamıyorum hiç falan dedim. Çünkü çok küçüktüm gerçekten yani beş, altı, on sekiz yaşında falandım. Ve ondan sonra şey dedim. E, bir bakayım neymiş konusu dedim. Ondan sonra hani şey hatırlıyorum. Polis, polis adam var. Polis adam var. Bunu hatırlıyorum. Meğerse şu- ya köylü kızın muhabbeti nereden geliyordu mesela, bunu da hiç hatırlamıyorum nasıl geliyordu kızı falan. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi Mehmet Ali Alabora, sadece iş arkadaşları ona Memoli diyor. Ve bir gün e, bunun ailesi zamanında e, öğretmenler miymiş neylermiş bir köyde görev yapmışlar. O da bir köyde böyle kısa bir süre bulunmuş, tamam mı? üç sene falan gibi. Ondan sonra neyse büyüyor filan, e, geliyor İstanbul'da şey oluyor. Bu arada o tarz sivil polis mi oluyorlar? Hani bu, çünkü hani sokakta mesela şüpheli bir olay görüyorlar. Hiçbir emir almadan onun peşinden de koşuyorlar. Mesela böyle bir böyle bir polislik var mı? Bunu bilmiyorum ben mesela. Yani hani her şeyden sorumlu gibiler. Hani bayağı hani kostümsüz Batman gibiler yani. Ve herkes onlara komiserim diyor. Demek ki hani böyle bir şey var hani sivil polis, neyse bilmiyorum, e, bilemiyorum. Ondan sonra ve böyle çok e, şimdi böyle bir şey oluyor ve e, aslında çok derin de bir hikaye. Şöyle ki e, bu adamcağız çok fazla e, insana salça olduğu için, böyle suçların üstüne üstüne gittiği için böyle kötü insanlar tuhaf e, ha bir de adam şeyde çalışıyor. E, emniyette örgütlü suçlar, suç hani e, organize suçlar, ha çok yaşa, organize suçlarla çalışıyor. Dolayısıyla da nerede böyle hani e, en en pislerini buluyor yani İstanbul'daki bütün şeylerin, suç örgütlerinin falan. Ondan sonra neyse e, böyle bir şey yapıyor. E, ve bir dönem e, böyle insanları çok fazla burnunu soktuğu için bunlar da bunu vurmaya çalışıyorlar. Bayağı suikastlar düzenleniyor düzenli olarak ve de e, bir tanesinde iki evli ve iki çocuğu varken bir tanesinde çocuğuna denk geliyor, daha küçük çocuğuna, ve çocuğunu kaybediyor bu yüzden de ve iyice de böyle kafayı kırmaya başlıyor Memoli.
Ondan sonra böyle hani kendi kendine konuşuyor. Böyle tuhaf, herkes böyle normal bir insan bir şey, birine para verirken bile hani sanki, ay boğuluyorum. Sanki böyle e, şeymiş gibi, suç işliyormuş gibi onu böyle hani hafiften kafayı kırmaya başlıyor. Adam peşinden koşuyor falan. Adam diyor hani kendi oğluma para verdim falan diyor. Mesela böyle sahneler de var. Hani aslında karakterin ne kadar e, gerçeklikten kopmak üzere olduğunu filan da gösteriyor bize dizi. Ondan sonra e, diğer tarafta ha bu, bu sayede de hani adam böyle hani eve geliyor, uyuyor, sabah işe gidiyor yine, hani böyle hani evde altı saatini falan sadece uyuyarak geçiriyor. Onun dışında sürekli dışarıda, böyle tek başına asla kalmak istemiyor gibi. Ondan sonra bir gün e, ay, aha, şimdi öbür karakterimize geçiyoruz. E, Zeyno'ya geçiyoruz. Ondan sonra ben bu kızın adını hep Meryem diye hatırlıyordum nedense. Hani Meltem Cumbul'dan dolayı olabilir. Neyse, Zeyno kızın adı. Ondan sonra Zeyno e, köyünde böyle işte şey e, Romeo ve Juliet gibi bir kan davası olan bir ailenin oğluyla küçüklükten beri böyle e, birbirlerini seviyorlar, arkadaşlar filan. Sonra bunlar e, bunların düğünüyle açılıyor dizinin ilk bölümü aslında. Bunların evlendiğini görüyoruz ve diyorlar ki işte bundan sonra aileler arasında düşmanlık olmayacak. İşte biz birlikte olacağız. E, bu sayede her şey çözülecek. Çünkü erkek kalmamış iki tarafta da yani, hani gençler kalmış sadece. Bütün babalar, dedeler falan vurulmuş hep bu problemden, kan davasından dolayı. Ondan sonra ama e, herhalde soy ağacında mı kalmadı? Çünkü işte Erkan var. E, Zeyno'nun bu kocası olan adam. Yılan adam. Öyle diyorlar. Neyse, ona şey yapıyor. Onu sürekli fiştekleyen e, bir böyle daha büyük dayıları falan var. Herhalde onlar enişteleri bir şeyleri falan, bilmiyoruz. Ondan sonra e, buna diyorlar ki sen işte bu kızla evleneceksin ama sonra terk edip gideceksin. Hani onun güya namusunu şey yapmış. Evlenince de nasıl namusunu elinden almış oluyor onu da anlamadım. Neyse. Bir takım olaylar olaylar hani onların şeyine göre. Ondan sonra Erkan da İstanbul'a geliyor kaçıp düğünün ertesi günü, tamam mı? Ondan sonra kız sabah bir kalkıyor, bakıyor Erkan yok. Dolayısıyla o da Zeyno da şey bir pısırık bir kız değil. Alıyor tabancasını şeyini, gidiyor bu da. Diyorlar ki bunun dedesi de diyor ki işte bir tane Memoli var. Şey o bizim köydeydi o eskiden. O bize kart atardı. Git, onun adresi bu. Oraya git, onu bul, o sana yardım eder, polis olmuş diyorlar falan diyor.
Bu da Zeyno da geliyor İstanbul'a tek başına. Elazığ'dan geliyorlar bunlar. İşte böyle otelde falan kalacak, böyle tuhaf tuhaf yerlere gidiyor, bilmiyor tabii. Bana da öyle olmuştu. Bilmediğimiz yerlere gittik. Neyse. Ondan sonra gidiyor. Geliyor bir bakıyor. Ha, hiç böyle yapamıyor. Yapamayınca da hani şey sevdim bu arada. Hani direkt Memoli'nin evine göndermemişler kızı. Kız bir deniyor başka yerlere gitmeyi falan. Sonra en son Memoli'nin evine geliyor. Hani bir yardım et de şunu bulalım falan gibisine. Ondan sonra bunlar böyle konuşuyorlar falan derken olaylar bayağı bir gelişiyor yani. Bayağı bir gelişiyor. Şimdi evet, şöyle bir şey var ya, bir de mesela bu eski dizilerde böyle hani peş peşe izlemek diye bir şey yoktu ya o zaman. Mesela benim ilk peş peşe izlediğim dizi Office falan da herhalde. Ondan önce hiç böyle bir şey yoktu. Yazarlar yazdıklarını ya unutuyorlar ya da o sırada şey oluyor ya, mesela dört bölüm arasında yani bir, bir ay falan var ya, böyle işte o bir ay içinde geçiyor her hafta her hafta. O yüzden şey gibi oluyor. Nasıl diyeyim, o sırada mesela işte çok popüler diziler bunlar ve gazetede çıkıyor işte, ha şöyle bir olay oldu işte yılan hikayesinde bu hafta falan diyor. Mesela ona gösterilen tepkilere göre hikaye dönüşmeye başlıyor. Mesela işte başta Zeyno işte, ne bileyim, karakterler arasında hikayeler bitmeye başladığında işte yeni bir karakter atıyorlar sürekli içeri. O da hikayeyi karıştırıyor falan. Dolayısıyla hani böyle nasıl o olabildi, o, o ne alaka falan dediğin çok şey oluyor tabii ki. Ama ben hani günde bir on bölüm falan izlediğim için <laughs> açık yani, hani izle, izle yani duruyor orada falan gibi. Neyse, böyle bir hikayesi var işte. Tabii ki unutulmaz çift e, Kürşat ve Gülsüm var. Bir taraftan devam eden e, kötü insanlar arkında devam eden hikaye. E, onların da kendi böyle Kürşat'ın da enteresan bir geçmiş var. Gülsüm'ün geçmişle alakalı çok bir şey söylenmedi şimdiye kadar benim olduğum bölümde ama isterdim onunla ilgili, yani hayatıyla alakalı. Çünkü bazen Gülsüm'ün sahnelerini, Gülsüm böyle yapmadığı pislik kalmadan yani çocuk kaçırmalar, herkese her yerde harcayabilecek bir kadın. Ee, ve şey böyle deli yani bu arada, hani anında hani anında İşleri hani işler sarpa saracak olsa bile e, çok böyle şey içgüdüsel birisi yani, sürekli her şeyi e, bok edebilir her an. Ama öyle bir an oluyor ki mesela şey diyor işte, sen henüz gerçek hayatla tanışmamışsın ya da işte em, ya böyle ne bazı şeyleri de çok iyi anlamış gibi bir havası da var bir taraftan. Anlatabiliyor muyum? Böyle yani. O yüzden onu da merak ediyorum. Ee, dizinin sonunu biliyorum maalesef. Öyle biteceğini bile bile izlemek biraz beni üzüyor. Ama neyse, artık yapay zeka ile dizilerin sonlarını değiştirebiliyoruz zaten. O yüzden sorun yok. Falan filan. Şey ne zaman gelecek artık, yeter ya. Ben çok bakmıyorum yeniliklere ama şey ne zaman olacak? Böyle yazacağız ya da böyle anlatacağız ve bize o videoyu verecek mesela, hani yan hikayesi son bölümü şöyle şöyle yaz ver hani. Var mı bu? Şunu şu an yap, yapmak isterim bu arada. Hatta sadece böyle e, alternatif sonları gösteren bir sinema olsun. Mesela alternatif son yarışma olabilir. Yarışma olabilir. Neyse, böyle şeyler. Ben şimdi ne yapacağım? Ee, günlük yazayım biraz. Ya da bir gün günlük bir gün konuşma gibi mi yapsam? Çünkü hani illa bir şey yapmam lazım. Dolayısıyla neyse, dur ben bunu bir bakacağım, haber veririm size de. Tamam mı? Hadi bakayım. Görüşürüz.